Merhaba arkadaşlar. Bugün diziye bakacağız. Bugün değil de hepsini arda arda çekiyorum da. Neyse. Şimdi dizi nedir? Dizi aynı değişken tipine sahip değerleri içerisinde barındıran bir, nasıl diyebilirim, depo gibi düşünebilirsiniz. Şimdi diyorum ki integer dizi on diyorum. Diyorum ki senin içine on tane eleman girebilir. Şimdi tekrar bir tanım yapalım. Farklı bir tanım şekli. Değer dedim veya dizi diyeyim, pardon. Dizi iki dedim. Köşeli parantezlerimi açtım, kapattım, eşittir yaptım. Süslülerimi açtım. Ve noktalı virgülümü koydum. Şimdi bir dedim, iki dedim, beş dedim, sekiz dedim, dokuz, dört, beş, bir, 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 bir şey dedim. Şöyle dedim. Şimdi burada biz dizi uzunluğunu vermedik. Dizi uzunluğunu vermedik ama lakin buradaki değerlere bakıp kendi uzunluğunu kendi seçiyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz uzunluğunda. Şimdi dizilerde eleman alırken, yani bir eleman seçerken indis değerleri sıfırdan başlar. Yani bu sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı, yedi ve sekiz diye gider. Örnek veriyorum, ben count yazdım. Dizinin, dizi ikinin üçüncü elemanını alacağım, değil mi? Evet. Bu şekilde. Başlayalım. Hemen buradan system nokta pause nokta pause değil. Ben niye hep Unity kodlamasına gidiyorsak oğlum. Tamam. Peki. Heh. yedi. Bakalım. Normalde saymaya başladığımızda bir, iki, üç, beş olması gerekiyorken normalde yazılımda her şey sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç diyerek yediyi alıyoruz. Bu kadar. En basiti bu. Şimdi ardından integer dışarıdan dışarıdan gelen değer. Tamam mı? Daha sonra cin bizim konsoldan almamızı sağlıyor. Dışarıdan gelen değer dedim ve attım içine. Daha sonra integer dizi üç dedim. Integer dizi üç dedikten sonra içine bunu atıyorum.
Hata veriyor. Neden? Bizim burada tanımladığımız diziler statik dizi şu an. Pointer kullanmaya başladığımız zaman dinamik dizilere geleceğiz. Statik dizi olunca sadece program içerisinde belirlenmiş bir alanı kapsıyor. Yani sen bu diziye en başından bir alan vermen gerekir. Bunu kullanıcıya sunamazsın statik dizilerde. Bunu anca yani dışarıdan veremez miyiz dediğin zaman bunu dışarıda anca e, pointer kullanarak, pointer dizi kullanarak verebilirsin. Bu şekilde kullanabilirsin ve bu şu anlık yanlış bir kullanım. Dışarıdan herhangi bir statik diziye senin değer verdiğin bir uzunluk giremez. Bu yazalım. Statik dizi olduğu için dışarıdan dizi uzunluğu alınamaz. Okey. Ardından bizim en başta char diye tanımladığımız bir şey vardı. Char. Bu pause'u en aşağı alayım. Çünkü heh. Char demiştim. Karakterler diyeyim. Okey. Bunu ben elli yaptım. Okey. elli yapınca ne oldu? Söyleyeyim ben size. Bu bir string gibi oldu. Ama belki boyutu elli byte oldu. Cin dedim. Karakter dedim. Karakterler pardon. Daha sonra count dedim. Karakterler. Yine end line'ımı yazalım. Pardon, şu şekilde. Tamam. Bunlar düzelirse heh. Tamam. Ne, doğru değil mi? Ha, şuradan line yazalım. Şunu bir yorum satırına alıyorum. Hatası kalksın. Başlattım. Şimdi ben bir dışarıdan değer girme şeyim vardı burada. Değişken vardı. Onun için girdim. Daha sonra adımı giriyorum. Umut. Ay diyorum. Yazdım. Bana Umut'u verdi. Bu şekilde çoklu karakter girişi yapabilirsiniz. Büyük ihtimal orada bir boşluk koyduğum için bir sıkıntı oldu ama şu anlık onu boş geçiyorum. İsterseniz siz deneyebilirsiniz. Ardından çok boyutlu dizilerimiz var. Ama lakin ilk for yapısıyla bir diziye nasıl ulaşırım onu göstereyim. Şimdi size diye bir fonksiyonum var. Bu mu alıyordu? Düşüneyim. Bunu kütüphanesine entegre etmiş miydim? Galiba ettim. Daha sonra diyoruz ki cin Buraya integer anlık değer dedim. Daha sonra anlık değeri buraya attım. Şunu ben kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Pardon, şunu kapatacak. Neyse. Anlık değer dedim ve bunun içine attım. Daha sonra dizi iki i'sine, yani bu for yapıları sürekli sabit bir şekilde bir, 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 bir arttığı için eşitliyorum anlık değere. Ve her bir yerini doldurmuş oluyor. Dizi iki mi var? üç tane. Yok. iki, üç dolu zaten. Neyse, değer değiştirir. Yapacak bir şey yok. Bir atama yaptı. dört, beş, on. Ve bu kadar. Bitti. Bütün diziyi verdik. Ama belki keşke uzunluğunu da verseydik. Girdiğimiz değerleri de verseydik. Şöyle count diyelim. Count dedim. Buradan dizi ikinin uzunluğunu alacağız. O da şu şekilde olacak. Başlayalım tekrar. Ne hatamız var bakalım. Burada noktalı virgül koymayı unutmuşuz. Şimdi bir dedim, iki dedim, üç dedim, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve bana girdiğim değerleri dizi içerisine atıp tekrardan yazdırdı. Bu şekilde bir diziye değer alma ve değer girişi yapabiliyorsunuz. Çok basit. Mantığı çok basit çalışıyor. Ardından bizim ıı, ne diyebilirim? Şunu diyebilirim. Çoklu dizi diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Bir küçük aksaklık daha çıktı. Şimdi çoklu diziye geçelim. Integer dedim. Çok boyutlu dizi. Integer dört dedim. dört olarak şey. ikiye iki. Bu şekilde bir tanımımız var. Veya da integer dizi beş diyelim. üçe dört diyelim. Okey miyiz? Eşittir dedim. Süslülerimi açtım. Bir tane daha süslü açtım. Bir tane daha süslü açtım. Bir tane daha süslü açtım. Şimdi üç tane satırımız olduğunu söylüyor bu. Şimdi şöyle yapalım. İlk kutucuğum bana satır sayısını verir. Diğer kutucuğumsa bana sütun sayısını verir.
Yani bir, iki, üç, dört diyorum. Şunun arasına virgül koymam lazım. Şunun arasına virgül koymam lazım. Daha sonra beş, altı, yedi, sekiz diyorum. Ardından dokuz, on, on bir, on iki diyorum. Noktalı virgülümü de koyuyorum. Bu şekilde de tanım yapabiliyoruz. Şimdi for'la bunları bir ekrana yazdıralım. Nasıl gözüküyor? Onu görelim. Yine üç vereceğim uzunluğuma. For dedim. Bu benim sütunlarda gezen for'um. Buysa, ay pardon, bu satırlarda gezen, şu şekilde yapalım. Satır için yaptım. Buysa sütun için yaptım. Buna da dört diyeceğim. Daha sonra dizi count diyeyim. Count dedim. Dizi beş. Şöyle. İ'nin şunu ben bir değiştireyim. Bir hata almayalım orada. Heh, A. A olsun. Bunu kapattım. Daha sonra buraya geldim. Count endline yazdım. Çünkü ilk satırımı yazdırdıktan sonra, ilk satırdaki değerlerimi yazdıktan sonra aşağı geçmesini söylüyorum. Bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde çoklu dizi tanımı yapabiliyorsunuz. Daha sonra integer dedim. Dizi kaç oldu? altı oldu. altı diyelim. Giriş şöyle yapalım. Bu şekilde. Daha sonra integer ee, ne yapalım? Değer diyeyim ya boyut diyeyim. Eşittir on olsun. Tamam. Şimdi benim burada normalde boyutumu yazmam lazım. Bir değer olarak. Ama lakin hata veriyor. Şimdi en başına ne demiştim? Bunlar statik olduğu için dışarıdan bir değer girişi yapamıyor. Neden? Çünkü bu dizi boyutunu biliyor. Boyutuna göre ve tipine göre RAM'de belleğini hazırlıyor. Boyutunu hazırlıyor. Onun için bize hazır olmuş bir boyut üzerinden işlem yapma imkanı sunuyor. Şimdi burada biz bu diziye diyoruz ki ben kafama göre arttırırım, arttı, azaltırım diyorsun ama diyor ki ben bunu yapamam. Kusura bakma, bana bunu veremezsin. Onun için biz de bunun tanımlayıcısına Const yazıyoruz. Const yapınca ne oluyor? Const yapınca diyorsun ki bunun değeri artık değiştirilemez diyorsun. Yani artık bu değişkenimin içeriği değiştirilemez. Bu şekilde verebiliriz. Başka da bir anlatacağımız bir şey var mı? Bir de diziyi nasıl aktarılır falan onu gösterelim. Aşağısına hemen void dizi için için yazayım. Buraya bir tane integer dizi geleceğini söyleyelim. Buraya da onun const boyutu geleceğini söyleyelim. Buradan da tekrardan yazmanız gerekiyor hangi tür olduğunu. Boyut diyelim. Ve üstlerimi açtım. Kapattım. Tekrar burayı aldım. Bu kısmı yukarı geldim. Yukarı geldim. Yapıştırdım. Noktalı virgülümü koydum. Burada bir prototip oluşturdum. En sonunda ise dizi için değil mi? Aynen, dizi için noktalı virgülümü koydum. Diyor ki bana bir tane dizi ver. Dizi iki vereyim. Dizi iki vardı. Bir tane de const integer olan bir şeyim ver dedim. Boyutu verdim. Bu şekilde istediğiniz bir işlem yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi editebilirsiniz. Evet. Başka da bir şey kalmadı galiba. Aynen. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Gününüz kendinizi geliştirerek geçsin efendim. Sizden değerlisi yok. Bay bay.